Alaattin Çakıcı yeni infaz yasası kapsamında hükümlü bulunduğu Ankara Sincan cezaevinden tahliye edildi. Çakıcı yattığı süre denetimli serbestliği karşıladığı için doğrudan koşullu salıverilme ile tahliye edildi. Avukatından açıklama yapıldı. Çakıcı'nın avukatı Zeynel Çiftçi'den tahliyeye ilişkin açıklama geldi. Çiftçi sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada müvekkilim Alaattin Çakıcı tahliye edilmiş. Eski Kırkpınar güreş ağası olan arkadaşı Mustafa Altınhan'ın Saroz'daki otelinde inzivaya çekilmiş. Tüm sevenlerine duyurulur ifadelerini kullandı.